Herkese merhaba. Bugün ölümün ardındaki büyük gizemi keşfedeceğiz. Ölümden sonra ne oluyor? Ruh nasıl bir yolculuğa çıkıyor? Bu sorular binlerce yıldır insanları meraklandırmış ve çeşitli öğretiler bu soruya cevap aramıştır. Bugün özellikle Tibet Budizminde önemli bir yere sahip olan Bardo Thodol'u, yani Ölüler Kitabı'nı ele alacağız. Bu kutsal metin, ölümden sonra ruhun geçtiği süreçleri ve yeniden doğuşu anlatır. Ölüm aslında bir son değil, ruhun başka bir aleme geçişidir. Bardo Thodol, ruhun yolculuğu. Bardo Thodol, ölüm sonrası süreci anlatan bir rehberdir. Bardo kelimesi Tibet dilinde ara dönem anlamına gelir ve bu, ölüm ile yeniden doğuş arasındaki bir geçiş dönemini ifade eder. Bardo Thodol, bir kişinin ölümünü takiben ruhunun geçtiği çeşitli aşamaları tanımlar ve rehberlik eder. Bu kitap, ruhun ölümden sonra karşılaştığı zorluklar ve aydınlanma yolunda nasıl ilerlemesi gerektiğine dair derin bilgiler sunar. Ama önce bu sürecin temel kavramlarına bakalım. Ölüm anı ve ruhun ayrılması. Bardo Thodol'a göre ölüm anı ruhun bedenden ayrılma sürecidir. Bir kişi hayatını kaybettiğinde, bedeni fiziksel dünyadan ayrılırken bilinç başka bir boyuta geçer. Bu süreç bazen karmaşık olabilir çünkü ruh bedenden çıkarken farklı ruhsal imgeler ve deneyimlerle karşılaşır. Bu noktada ruhun karşılaştığı ışıklar, sesler ve vizyonlar geçmişteki yaşamının karmasıyla ilgilidir. Kişinin ruhsal durumu, yaşamındaki eylemlerine göre farklı şekillerde tecrübeler yaşamasına neden olabilir. Bardo'nun ilk aşaması. Ruh bedenden ayrıldığında ilk olarak bir ışık ile karşılaşır. Bu, Bardo Thodol'da anlatıldığı gibi kişinin ruhunun tüm yaşamını gözden geçirdiği ve gerçek doğasını keşfettiği bir evreyi başlatır. Burada karşılaşılan parlak ışıklar aslında her şeyin özüdür. Eğer ruh bu ışığı tanıyıp kabul ederse, kurtuluş yolunda önemli bir adım atmış olur. Ancak çoğu insan bu ışığı tanıyamaz ve bu aşamada kalır. Bardo'nun ikinci aşaması. Bir sonraki aşama, ruhun çeşitli vizyonlarla karşılaşmasıdır. Bu vizyonlar, yaşamı boyunca tanımış olduğu kişiler, yerler ve olaylarla ilgili olabilir. Bu dönemde ruh, farklı bir boyutta geçici varlıklarla da karşılaşabilir. Bardo Thodol, ruhun bu aşamada ruhsal engelleri aşması gerektiğini ve aydınlanmaya ulaşmak için derin bir farkındalık geliştirmesi gerektiğini öğretir. Bardo'nun üçüncü aşaması.
Bardo'nun son aşaması ise yeniden doğuşun eşiğidir. Bu noktada ruh bir seçim yapma aşamasına gelir. Ruh bir sonraki yaşamını seçebilir ya da yeniden doğuş için hazır olmadığını hissedebilir. Bu aşama kişinin yaşamındaki karmaya ve ruhsal gelişime göre şekillenir. Bardo Thodol, bu aşamanın ruhun evrimsel bir sıçrayış yapabileceği bir süreç olduğunu belirtir. Reenkarnasyon ve yeniden doğuş. Bardo'nun sonunda ruh, yeniden doğuş sürecine girer. Bu, ruhun tekrar dünyaya gelmesi anlamına gelir. Reenkarnasyon, Bardo Thodol'un temel öğretilerinden biridir ve ruhun sürekli bir evrimsel süreç içerisinde olduğunu vurgular. Yani ölüm bir son değil, bir başlangıçtır. Ruh, her yeniden doğuşla daha fazla bilgi edinir, hatalarını düzeltir ve bir sonraki yaşamına daha bilinçli başlar. Modern bilim ve ölüm sonrası deneyimler. Günümüzde bilim insanları yakın ölüm deneyimlerini, NDE, araştırıyorlar. Birçok kişi ölüm anı öncesinde ışık tüneli, geçmiş yaşamlarını gözden geçirme ve ruhsal bir huzur deneyimi yaşadığını bildirmiştir. Bu deneyimler, Bardo Thodol'un öğretileriyle şaşırtıcı derecede benzerlikler göstermektedir. Yakın ölüm deneyimleri yaşayan insanlar, ölümden sonra bilinçli bir deneyim yaşadıklarını ve bu sürecin bilinçli farkındalıkla çok bağlantılı olduğunu belirtmişlerdir. Bardo Thodol ve Kurtuluş. Bardo Thodol'un öğretileri aslında bir tür kurtuluş rehberidir. Ölüm sonrası ruhun bu kadar çok yolculuğa çıktığı düşüncesi hem korkutucu hem de ilham verici olabilir. Bardo Thodol, ölümün korkulacak bir şey olmadığını, aslında bir farkındalık yolculuğu olduğunu öğretir. Ruh, doğru yönlendirmelerle ölümden sonra özgürleşebilir ve tekrar doğabilir. Bu öğretiler bizlere ölümle barış yapma ve yaşamın değerini anlama konusunda rehberlik eder. Sonuç, ölüm sadece fiziksel bir son değildir. Bardo Thodol'un öğretilerine göre ölüm bir geçiştir, bir yolculuktur. Ölümden sonra ruh çeşitli evrelerden geçerek yeniden doğuşa ulaşır. Bu süreç bizim bu dünyada yaptığımız eylemlerle, düşüncelerle ve inançlarla doğrudan ilişkilidir. Her ölüm bir yeniden doğuşu müjdeler. Ruhsal evrimimiz ölümden sonra bile devam eder. Bardo Thodol'un bizlere sunduğu bu öğretiler, ölümün anlamını ve yaşamın değerini derinlemesine anlamamıza yardımcı olabilir.